Özgür merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Ee, sinema ve felsefeye dair e, yazılmış kitaplara, filmlere, e, bu alanla e, çalışmış akademisyenlere odaklanacağız. Bu program içeriği biraz bu böyle. E, senle de bugün ilk programımızı yapıyoruz. E, Gotik Film Estetiği kitabı e, Fırat Osmanoğulları'nın
Akademisyen Yayın Evi'nden çıktı.
yayın evinden çıktı. Fırat Osmanoğulları'nın zaten e, doktora çalışması. Doktora çalışmasının kitaplaşmış hali aslında,
Evet, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde hazırlamış olduğu doktora e, çalışmasının e, kitaplaştırılmış hali olan e, Gotik Film Estetiği kitabı bugün SineFilozofi kanalındaki ilk
evet, film estetiği. İlk ilkimiz. E, ilk programlar önemli, ilk e, bölümler önemli.
videomuz. Yayınlar önemli tabii.
E, e, biz zaten sinefilozofi e, bağlamında tanışıyoruz. Aynı zamanda aynı üniversitedeyiz. Aynı üniversitede çalışıyoruz. E, şimdi Fırat Osmanoğulları'nın kitabına e, geçeceğiz. Ben bir takım sorular soracağım kafama takılanlara. Biraz da spontane gelişebilir sohbetimiz.
Tabii sohbetimiz spontane gelişebilir. Kitabı biraz e, neler anlattığı, neler tartıştığı ve neleri ileri sürdüğüyle ilgili, e, bakış açısının nasıl oluştuğuyla ilgili değerlendirebiliriz. E, bunlar e, yani videonun akışına göre şekillenecektir.
Evet, yani çok böyle e, bu kitap şu yayın evinden çıktı, şu kadar sayfa falan gibi program olmayacak.
Olmayacak.
<laughs>
Kitabın bakış açısını bir değerlendirmeye tabi tutacağız Safa ile beraber.
Evet. Yani öne, önemli bir mesele gotikfilm. Yani Türkiye'de gotik yapı, gotik mimari, müzik ya da e, işte sinemada çok sayılı hatırlamıyorum bile. Edebiyatta var birkaç e, gotik e, tema işleyen eser. E, yazar nasıl bir risk alıyor yani? Bunu neden tercih etmiş sence?
Şimdi yazarın neleri e, en azından tartıştığını ve nasıl bir yol izlediğini, güzergahının ne olduğu konuşulursa eğer, öncelikle Gotlar meselesine giriyor. Gotların ne olduğunu anlatıyor kitabın başlangıcında. Ee, burada Gotları hani isyankar, istilacı, barbar bir topluluk olarak Romalıları da e, isyan eden e, ve e, sisteme uymayan, ayak direten bir topluluk olarak adlandırıyor. Gotlardan aslında gotik dediğimiz yapı kavramsal olarak bir topluluğa işaret ediyor.
Evet.
Daha sonra bir mimari biçim olarak Vasari tarafından on birinci yüzyılla on beşinci yüzyıl arası Rönesans'a kadarki dönemde ortaya çıkan çeşitli mimari eserleri onların basbayalığını aslında pejoratif bir şekilde basbayalığını e, tanımlamak adına gotik estetik e, sıfatı içerisinde kullanıyor. Bu da mimari e, yapılar için kullanılıyor.
Yani yazar gotik e, başlangıcından, ilk kelime bağlamından yola çıkarak aslında çepeçevre bir e, şey bize harita sunuyor.
Evet. Bir Evet, bir okuma, bir harita sunuyor.
Okumalar da sunuyor muhtemelen.
Aslında yaptığı şey daha ziyade bir arkeoloji. Yani bu kavramın nereden ortaya çıktığını, ta ilk yüzyıldan işte Gotlarla beraber e, tartışılmaya başlandığını, e, kendisini göstermeye, tarih sahnesindeki yerini almaya başladığını, daha sonraki yüzyıllarda mimari e, biçime nasıl yansıdığını ve uhrevi yapıların, uhrevi e, şeylerin, hani formun nasıl e, kendi içinde e, oluştuğunu ve bunun Vasari tarafından e, işte e, Rönesans'ın yüceliğini göstermek babında gotik mimari daha düşük bir zaviyeden sunma e, tanımı aracı olarak kullanıldığını e, görüyoruz.
Evet. Sonra edebiyatta gotiğe giriyor herhalde.
Tabii daha sonrasında sekülerleşmesine e, dönüşüyor e, yazdıkları e, Fırat'ın ve en sonunda da günümüzde nasıl bir hal aldığı, tüketim toplumuyla ilişkilerine kadar götürüyor. Yani bir gotik kavramının e, tarih sürecinde e, nasıl bir dönüşüm geçirdiğini, ilk başta nasıl karşılandığını ve sonra nereye kadar vardığını e, gösterebilmek bağlamında kullanıyor.
Evet.
Ve Fırat Osmanoğulları e, kendisi de bir müzisyen olduğu için özellikle o müzik estetiğiyle ilgili olarak kullandığı, işte çeşitli sevdiği grupları da e, şey yaptı, telaffuz ettiği yerlerde zaten onu hissediyorsunuz okurken.
Ha, evet.
E, hani e, bir yandan punk gruplara, bir yandan gotik metal e, gruplarına varıncaya kadar gotiğin de o müzikte nasıl yer aldığını, gotik tarzın yer aldığını da tartışıyor.
Evet.
Aynı zamanda sinemaya giden o yolu e, farklı sanat biçimleri üzerinden, hani Edgar Allan Poe'dan tutun da e, işte Mary Shelley edebiyatına kadar çeşitli değinlerle beraber incelediğini görüyoruz. Bunun Türkiye edebiyatındaki karşılığının da e, olmadığını, hani kitabın içerisinde bunu bulamadığını, bulamadığımı söyledim zaten şeye de, e, Fırat'a da.
Söylüyor. Hı.
Bir konuşmamızda da şey geçti. E, işte Kerime Nadir'in e, Dehşet Gecesi isimli romanı e, gotik edebiyat içerisinde incelenebileceğini söyledi.
Evet. Dehşet Gecesi. Hı hı.
E, kitap okumadım, e, listeme aldım ama e, sonra ara, kitapla ilgili araştırmalarımda da hani korku edebiyatımız içerisinde özellikle Drakula'dan esinler taşıyan bir e, kitap olduğunu, bin dokuz yüz ellili yıllarda yazıldığını öğrendim.
Evet. Evet. Esinlenmiş.
Yani bir kendi
Ya böyle uyarlamalar falan da var. Biraz şey yeniden yapım. Uyarlama demeyelim de hani biraz Hollywood e, filmlerinden esinlenen B filmler falan da var.
tabii
Bir de şey yani bu gotik meselesi hani korku var.
filmler, sinemamızda var. Dracula İstanbul'da gibi mesela Mehmet Muhtar'ın çektiği.
Dracula İstanbul'da gibi. Evet. Şey e, gotik kavramını tabii Fırat Osmanoğulları kitapta detaylı bir şekilde anlatmış. Aslında şeyi de çözmüş herhalde. Yani kavram çok yanlış anlamlandırılabiliyor.
Evet, ona girecektim ben de şimdi. Özellikle e, tüketim toplumuyla. Şimdi mesela e, gotik dediğimizde hani dışlanan, ötekileştirilen, ayrıksı olan, isyan eden, karşı çıkan, sisteme dahil edilmeyen E, biçimsel anlamda da, hareket anlamında da, görüntü anlamında da, yani bu estetik formunu bizzat karşı kültür üzerinden kuran bir yapının zaman içerisinde özellikle bin dokuz yüz yetmişler ve sonrasında kapitalizmle birlikte bir tüketim nesnesine dönüştürülmesini ve bu estetiğin hani pazarındaki bir meta unsuru olarak nasıl e, yer ettiğini bize tartışıyor e, Fırat metninde.
Hı hı. Evet.
Ancak Gotik'in işte o esas anlamını, yani bizzat sisteme muhalif taraflarını gizlediğini, örttüğünü bu bakış açısının da.
Hı hı.
Aslında burada Fırat'ın yapmak istediği, bu metin boyunca yapmak istediği şey iade-i itibar kazandırmak kavrama.
Goti'ye.
Tabii ki kavramın hani o ilk başlarda nasıl karşıtlık, işte karşı kültür ve isyankar bir varoluş biçimine e, karşılık geldiğini göstermek ve ardından bugün nasıl içinin boşaltıldığını e, ortaya koyarak sonrasında da bu ikili kontra, tabii kontrast üzerinden, bu ikili kontrast üzerinden bugün Gotik'in yeniden bir muhalif kimlik, muhalif kategori içerisinde dahil edilmesine dair bir şey, e, tez ortaya koyuyor, bir e, bakış açısı sunuyor ve çok değerli bu anlamda yaptığı çalışma.
Söylediğin şey önemli. Oradan bir altını çizelim. Ne yapıyor? Go- Hı hı. Ya gotik edebiyat, gotik sinema, işte müzikten de bahsettin. Ya bu tutkulu bir şey gibi geliyor. Yani seveni çok seviyor yani çok sevmeyen ya da işte böyle nötr kalınamıyor sanki.
Evet.
Mesela ben hani çok giremedim gotik edebiyata da işte sinemaya da.
Hı hı.
Sanki bunun bir tutkulu tarafı da var.
Fırat, Fırat özellikle korku sinemasını çok seviyor.
Aha.
Bu metinden çıkan sonuç bence. E, ve korku sinemasının alt tür olarak gotik korku e, filmlerine de bakıyor. Ve bu gotik korku filmleri içerisinde bazı filmlerin, hani gotik olarak adlandırılan bazı filmlerin sırf mekansal tasarım itibariyle gotik tarz, gotik janr içerisinde dahil edildiğini, ancak bunun felsefi zemininin yeterince oluşturulmadığını.
Hı. Ha bunu soracaktım. Mesela bir şeyi gotik ne yapar?
Bir şey gotik olarak mesela geçmişte geçmişle kurduğu bağlantı çok önemli Fırat'a göre.
Yani yazar nasıl açıklıyor onu? Hı hı.
İşte geçmişin tozunu, örümcek ağlarını, işte mimari biçimini, estetiğini e, bugünün içerisine taşıyan ve bugünün olaylarının gelişimi içerisinde geçmişin tortularını görebildiğimiz, o izleri görebildiğimiz yerler.
Hı hı. Hı. Bırak. Hı.
Ve şimdi gotik mimariye baktığımız zaman e, bir yerde hani hem isyankar bir taraf var. Yani bir sivri kolonlardan, işte sivri şeylerden, köprülerden oluşmuş o yapıların aynı zamanda Tanrı'ya karşı gelen bir tarzı olduğuna, inanca karşı gelen de bir tarzı olduğuna da götürülebilir orası.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir yandan da hani bunun uhrevi binalar içerisinde kullanılması sonraki yıllarda itibariyle insanların e, kendilerine hani Tanrı'ya öykünme noktasında o mimari yapının hani o kiliseden, uhrevi yapılardan alınarak bizzat şahsi yapılara dönüştürülmesi ve şatolar inşa edilmesi.
Hı. Hı. Kiliselerde vesairede. Hı. Bir de dehşetengiz bir durum var.
Tabii burjuva yapılarının hani oluşturulması, gotik mimari estetiğin unsuru olarak bir yerde hani öyle bir yapı olarak kullanılmasını görebiliyoruz.
Hı hı. Şatolarla.
Yani oradan dini vasıflarının bir şekilde değiştirilerek, dönüştürme uğratılarak burjuvaların hani ya da işte çok zengin Asilzadelerin evlerinin işte öyle çok işte topluluktan uzakta, dağın başında bir yerde böyle herkesten yalıtılmış bir şekilde soyutlandıkları ve kendi içlerinde aslında insan üstü bir yere, bir noktaya belki de varmak bağlamında ve e, bunu da e, tanrısal bir bakış olarak belki işte kendilerine atfettikleri bir bakış olarak eğer yorumlarsak e, tanrısallaştıkları noktada bu gotiği, gotik estetiği kullandıklarını görüyoruz ve sekülerleştiğini, bu anlamda yerelleştiğini görmeye başlıyoruz ki edebiyat karşılığında da aslında Poe'nun eserlerinde de zaten e, şeyin, gotiğin seküler, sekülerleşmesi, yerelleşmesi, yani gökyüzünden alınarak yeryüzüne indirilmesi, gündelik yaşamın bir parçası haline getirilmesinin öyküsünü anlattığını söyleyebilirim Fırat'ın.
Hı. Yüceleşiyor. Hmm. Evet. Gündeliği. Hı hı. Gündelik hayatı aynen. Parçası oluyor. Bir de kitapta yüce yücenin üzerinde çok duruyor Fırat.
Evet, özellikle Burke'le e, şeyin e, Immanuel Kant'ın e, bu yüce kavramlara nasıl baktığıyla ilgili bir tartışması var.
Evet.
Ve bu tartışma ekseni ekseriyetle şöyle gelişiyor diyebilirim. Şimdi e, genelde e, korku filmlerini biz konforlu alanlarımızda bize bir şey olmayacağı düşüncesi içerisinde hani böyle tabii önümüze işte böyle T V battaniyemizi çekiyoruz.
Evet. Battaniyenin altında. <laughs>
Yanımızda kahvemiz.
Evet.
İşte bir tarafta böyle her şekilde böyle rahat bir şekilde uzanmışız. Karşıda birileri işte teen slasher gibi türlerde birileri öldürülüyor, parçalanıyor.
Evet. Evet.
İşte vücut uzuvları sağa sola saçılıyor. Kan revan içerisinde görüntüler.
Evet. Şu anda da <laughs> aynı şekilde devam.
Ondan sonra belki işte Gallo filmlerindeki gibi göz gözü görmüyor falan.
Evet.
Ee, böyle ortamlarda ne yapıyoruz? Biz bize bir şey olmadığını rahatlığıyla, konforuyla şey yapıyoruz.
Evet.
Hani seyir içerisinde bulunuyoruz. O an şöyle bir şey durum ortaya çıkıyor. Genelde bunu psikanalist okuma biçimi içerisinde hani bir bilinçaltına e, soyutlayarak bilinçaltının şeyleri, kavramlar üzerinden açıklama yoluna gidildiğini söylüyor Fırat.
Hı.
İşte yüce kavramını kullanarak bu psikanalist e, bakış açısını dışarıda tutuyor ve insanın kendi estetik bakış açısının olumlanması anlamında ve kendisine dair bir anlam üretimi gerçekleştirmesi bağlamında ve belki de Kant'ın söylediği şekilde en üst mertebede o estetik doyumu sağladığı noktaya yüce kavramını veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani tabii deneyim ve bir estetiksel bir doyum olarak da korku sinemasının değerlendirilmesi gerektiğini söylüyor.
Deneyim üzerinden. Evet. Hı.
İşte baktığı yer burası çok önemli.
Evet.
O psikanalist sınırlarla, kavramlarla örülmüş alanın dışına taşıyarak şeyi, meseleyi bir yüce noktadan, yani insan oluş dediğimiz yapının en üst zaviyesinden bakabildiğimiz bir şey, bakış açısı yerleştiriyor.
Evet. Taşıyor. Evet. Yani şey de yapıyor. Filmi aslında burada ele aldığı filmleri de meseleyi de okumak yerine hani bu çok klişe bir tabir var ya film okuması vesaire gibi değil.
Evet. Hı hı.
Bunu deneyimleyerek ve e, kendini de onun içerisine dahil ederek e, bu analizleri gerçekleştiriyor.
Evet. Her şey çünkü bilinçaltına gömülü bir şekilde açıklarsak o sinemadaki estetik deneyiminin e, sönümlendiği bir noktaya e, ulaşırız.
Evet,
Böyle bir nokta ortaya çıkar diyor Fırat ve bu bakış açısıyla işte o psikanalist okuma biçimlerinin karşısına estetik doyum dediğimiz ve kendi üst benliğimize ulaşabileceğimiz, en üst hazzı alabileceğimiz o estetik şeyi, e, bakış alanını oluşturuyor diye düşünüyorum ben.
doğru. Doyumu. Kitabın özgün tarafı da bu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Bu kavramı çok da yerli yerinde kullandığı için e, önemli bir noktaya karşılık geldiğini söyleyebiliriz.
Kullanıyor. B filmleri şey yapıyor, örneklem olarak almış.
Tabii, e, mesela şey var, e, Frankenstein'ın Laneti e, filmi var.
Hı hı.
E, Dracula filmi var bin dokuz yüz otuz bir, e, Tod Browning'in.
Evet.
Sonra e, şeyin, Ma- Ba- Mario Bava'nın bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çektiği e, Şeytanın Maskesi isimli film var. Genelde B kategorisindeki filmlerle bir ilişkisellik kuruyor. Bunlar sonuçta B filmi olduğu için hani düşük bütçelerle çekilmiş, düşük işte dekorlarla, oyuncularla, amatör bir ruhla çekilmiş e, filmler.
Evet.
Ve bunlarla e, şey arasında, gotik e, estetik arasında bir bağ kurması da önemli. Çünkü gotik dediğimiz şey sistem dışı olan olması babında B filminin de sistem dışı, sonuçta Hollywood'un dışarıda bıraktığı bir yapı olarak ikisi arasında bir paralellik kurması da çok takdire şayan olarak.
Dışı. Evet. Ve yine orada B filmleri de şey yapıyor. Biraz itibar kazandırıyor yine.
Evet, onlar taltif ediyor diyebiliriz yani bu noktada.
Bir kadem. <laughs> Evet. Evet, çok güzeldi. Ee, yani zaten e, bu programın bir amacı da o olacak. Hani e, konuşulmaya değer kitaplar.
Evet, bu gerçekten konuşulmaya değer bir kitap ve eğer e, bizi izleyenler bu kitabı edinirlerse gerçekten yararlı bir okuma olacaktır.
Yani
Sadece sinema e, öğrencileri ya da sinemaya ilgi duyan insanlar için değil, gerçekten çok keyifli bir üslupla ve dille yazılmış bir kitap olduğunu da özellikle burada belirtmek isterim.
okunabilir bir kitap. Evet.
Hani üslubu da ben severek okudum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Özgür.
Ne demek? Umarım bir sonraki videoda yine beraber oluruz.
Beraber oluruz.